Hepinize merhabalar, ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çiz veya öl oynayacağız arkadaşlar. Ee, o zaman başlayalım. Bunun ikincisini çekeceğiz. Ama hiç kimse yok. Niye?
Şimdi gelirler herhalde.
Tur devam ediyor.
Bilmiyorum ki.
Niye böyle? Niye? Gelin hadi.
Bak geliyorlar, geliyorlar.
Gelin gelin gelin. Gelin buraya girin. Ya gelinsene, gelsenize. Heh.
Geliyorlar, geliyorlar.
Buraya da gel. Kız buraya gel.
Geliyorlar.
Gel gel.
Deminki bir şey oyunumuzdan bir söz et Defne.
Arkadaşlar e, deminki oyunda kaybeden olduk. Kazanan olamadık.
Nasıl kaybettin?
E, ben kupada elenmiştim değil mi?
Evet, kupayı nasıl anladın sen?
Kupa, ben kupa bardak kupaymış. Ben de şey kupası anladım. Hani ödül vardı ya, ödül kupası anladım arkadaşlar. Ee, o yüzden öne çizdim. Bu buraya gelin yazdım. Gelmiyorlar. Başka yere gidiyorlar.
Zıplaya zıplaya geliyorlar Defne. <laughs>
<laughs> Buraya gelin.
Hayır, boş ver yazma, gelirler zaten.
Buraya gelin ama diğer tarafa girmeyin. Biri de adını Minisus koymuş. on ikiden altı kişiyiz. Bu ne ya?
Ben bir sürü kişi var orada şimdi, boş ver.
Ama gelmiyorlar.
E, bu oyun çok zevkli değil mi Defne?
Evet, çok zevkli de.
Ve çok heyecanlı.
Buraya buraya, ey buraya buraya. Buraya buraya buraya. Ha tamam.
Onu şey oyun hizaya soktu oyuncuları.
Evet, bence de hizaya çoktu. Çünkü bir gelmiyorlar ya. Arkadaşlar hadi oyuncular yükleniyor. Tamam. Arkadaşlar bu çizim oyunun oyununa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben ben Bay Fırça. Şurada da görüyoruz. Her round'u çizim yapmak için bir istem ver. En kötü çizim ortadan kaldırılır. İlk istem küp.
Bence gene kupa.
Tamam.
Gene kupa bak Defne.
Tamam, kupa. Diğerleri de diğer kupa şey yaparsa ben intihar edeceğim. Şimdi. Ay.
Onu sil.
Silelim silelim. Ha. Şimdi.
Güzel bir kupa yap. Üzerinden de e, dumanlar çıksın. Kulpunu da unutma.
Kötü mü oldu? Arkadaşlar çok odaklıyım.
Diğerleri de artık kup, diğer kupadan çizerse ben intihar etmek istiyorum. Kahve yapayım. Ee, renk biraz şey oldu. Hı. Kahverengi tonu yok.
Tamam, içini çok doldurma, boş ver. Önemli olan sen kupayı yap.
Bir şey yapacağım.
Hmm.
Tamam. Şimdi.
Düz boyasaydın. Ha, şey mi yapacaksın?
Evet, olmadı mı?
Hayır, düz boya bence. Şu suyu su şey olsun.
Ne?
Eşit olsun. Su şöyle çöküyor. Şu suyu olan kısmını da düz yap yani. Aşağıya da boya.
Oldu mu sence?
Bence oldu.
Diğerleri de diğer kupa yaparsa.
Yok yok. Hayır, ben öbür oyunda da normal kupa diye düşünmüştüm. Sen farklı baktın olaya.
Hayır.
Geri yapsaydın. Geri yap demek ki güzeldi.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Oh, bir kuralı unuttum. En kötü çizim ölüyor.
Ölüyor.
Tüm sanatını derlemek için bana bir saniye. Artık rakiplerinin ne çizdiğini göreceksin.
Ha tamam.
Tamam.
Olur bu bizim.
Güzel. Oldu.
Wow.
Tamam. Oy çok tatlı olmuş ama. Kesin ben eğleneceğim.
Oo, bu da iyiymiş.
Ay çok güzel.
Of, hepsi çok güzel Defne.
Aa!
<laughs>
Bu. Değil mi?
Aha, aha.
Bu. Bu çok tatlı. Ben buna puan vereceğim. Bence bu ortadan kartılır biliyor musun? Benim bir şey verdim.
Biz gidebiliriz yani Defne.
Oy, biz de gidebiliriz.
Üzülme. <laughs> Şimdi az kişi varmış bu oyunda.
Şimdi en iyi çizimi seç. Bu. Değil mi anne bu?
Ha.
Noob kafalı olan. Aa fırçayı çizmiş. Fırçaya bak. Ee, fırça buna şey verirse ben şey yapmam yani.
Fırça onu mu seçmiş?
Hayır. Fırça... Aa, heh, biz gitmedik. Biz gitmedik.
Aa!
Fırçayı çizmeye çalışmış bence. Noob kafası yapmış.
Ha.
Balon. Balon çok kolay.
Bir tane şöyle yuvarlak, altına da ip çiz Defne.
Ay. Dur beyaz yapayım şeyi. Ha tamam. Şimdi e, siyah bir tane ip çizelim. Hayır.
Arkadaşlar çok oyalandım. Ama ben bunu beyaz yapıyorum.
Şu öbürüne. Ha.
Ben bunu şimdi beyaz yap. Ama tıklıyorum. Anne hile var. Ona bastım, sonra renge geldim. Tık yaptım. Hayır anne, beyaz yapacaksın.
Kızım beyaz. Hani beyaz nerede?
Ya anne şurada ya.
Şu.
Tık yap. Ha, tamam tamam. Şimdi siyah siyah. Ee,
Vallahi, hadi. Bir tane daha yap. Şey yap bence. Bir sürü balon.
arkadaşlar elenmek istemiyorum.
Öyle değil yani. Bir ipte bir sürü balon yap demiştim ama. Neyse.
Oldu mu sence?
Yani. Şu baştakine silsen mi ki?
Yapmayayım. Yok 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 yok. on yedi on altı saniye yok, yapamam artık. Çok geç.
Hayır, şu be- <laughs> pembe olanı ortadan kaldırabilirdim.
Patladı. <gasps> Balonum patladı. Ben ne yapayım? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Tamam, boş ver.
Yanlışlıkla oldu. Tüm sanatım.
<laughs>
Son hamlem çok kötüydü.
Yok, onu şey algılamadı zaten bence.
Hayır ya.
Ne?
Algılamış ya.
Tamam algılasın, dur.
Algılamış.
Boş ver. Aa, güzel olmuş.
Çok tatlı çizmiş.
Belki birisi hiç çizememiştir.
Herkes kırmızı balon çizmiş.
Aa,
En kötü çizim ama. Şimdi. Zaten iki resim var. İki kişi ya. İki, üç kişiyiz beni de sayarsak. Şimdi en kötü çizimi seç. Şimdi en iyi çizimi seç. Tabii ki de oydu diğeri. Ha. Ben eğleneceğim.
belki de eğlenmeyiz.
Ben eğleneceğim.
<laughs> Şansımız deme vardır.
Ben eğleneceğim. Ben eğleneceğim. O zaman video biter.
Üzülecek mi?
Ben, ben eğlendim.
<laughs> Yetenekli çocuğum.
Bir daha orada oynayalım mı arkadaşlar? Ee, şey eğlenirim.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Arkadaşlar o zaman hemen ayrılalım. Ayrılalım. Ee, sonra bir daha girelim.
<laughs>
<laughs> Benim yollar. Oyunu çok beğendim.
Eğlenceli değil mi? Ve heyecanlı.
Evet. Ya buraya gelin. Neyse oyun düzenine sokuyorum.
Ha bak burada çok kişi varmış şimdi. Burada şeyin şansın biraz daha fazla Defne.
on iki kişiye de hadi gelin buraya. Niye oraya giriyorsunuz?
Şimdi hidayet sokar.
Hadi buraya gel, buraya gel. Ha, buraya geliyor. Başka kişi gelemez buraya. on iki kişiyiz çünkü. on ikide on ikiyiz. Hadi. Ha, tamam. Şimdi sandım şansım daha çok. on ikide on ikiyiz. İnşallah Allah'ım kazanırım.
Hadi bakalım.
Oyuncular yükleniyor.
Ah bu neredeyiz?
Bir, hani yeni oradayız. Çizim oyununa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bay boya ha ben boya fırça. Ben bey fırça anlıyorum. Her roundda çizim yapmak için bir istem var.
Round'da çizim yapmak için
Ver. En kötü çizim ortadan kaldırır. Kaldır. İlk istem.
ilk oyunun geliyor.
Patlamı. Patlamı ne?
Patlamış mısır mı? Patlamış mısır.
Patlamı. Arkadaşlar kısa.
Bir tane kova çiz.
Evet.
İçine e, şeyler çiz. Çiz çiz çiz. Büyük kova çizseydin Defne.
Böyle yeterli. Şimdi şu rengimize biraz şöyle bir şey yapalım ya da şöyle siyah yapalım. Sonra e, beyaza getirelim. Fırçayı alıp sonra arkadaşlar şöyle yapalım.
Defne.
Heh. Tamam.
Hı, beyaz beyaz. Top top çiz. Ha? Tamam ha. Öyle öyle bir sürü yan yana çiz. Çok güzel çiziyorsun ha. Yukarı küçük küçük çiz.
Oldu mu sence?
Çiz çiz çok güzel çiz.
Bence oldu.
Aşağı.
Şimdi bir dakika.
Ne yapayım?
Sence oldu mu?
Oldu oldu.
Bakalım insanlar ne yapacak.
Boyamamıza gerek var mı şu içi?
İstiyorsan beyaza boyayabilirsin. Küçük küçük daha e, şey yapabilirsin. Çizikler atabilirsin. Şey, mısır belli olsun diye. Hı. Heh, öyle daha güzel duruyor Defne. Küçük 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 noktalar koy.
E, oldu bence. Çok tatlı şey oldu. Sıra doldu. Oh, bir kuralı unuttum. En kötü çizim ölüyor.
Hı.
Tüm sanatını derletmek için bana bir saniye. Evet, bekliyoruz. Artık rakiplerinin, rakiplerinin ne, ne çizdiğini göreceksin. Hadi, görelim artık, hadi. Hayır.
Bu.
Bence ben. Çünkü mısır beyaz olur. Yani.
Aa, çok iyi.
Güzel çizmiş.
Oo.
Ay hayır.
Bu da güzel olmuş.
Ben gidebilirim.
Ha. Hmm.
Ay ay çok güzel olmuş. Ama siyah noktayı koymasaydı güzel olacak.
Bu anlaşılmamış.
Bence de ben görsem aşırı gri.
<laughs>
<laughs> Rengi biraz şey yapmışsın ha.
Ha, bu iyi olmuş biraz.
İyi olmuş biraz.
Ağzına dökülüyor herhalde. Ha, bak bu da hediye paketi gibi olmuş ama olsun.
Hepsi bilgisayardan yapmış.
Hmm. <laughs>
<laughs> Şurada çünkü artı işareti var. En kötü çizim bu mu? Hangisi bu? Bu. Bu bu. Değil mi bu?
Ya, e, şu bence.
Bu mu? Bu.
Evet.
Heh. En iyi çizim. Dur. Birazdan en iyi çizimi seçeceğiz. En iyi çizim sence hangisi?
Bu bir daha bir çıksın.
Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Ben şu o, bence sağdaki öbürü.
Bu mu? Bu mu? Bu. Bu.
Aha.
Bence de bu. Allah. Heh, ben çıkmadım. Ben güle güle.
Hayır ya, senden kötüleri var.
Evet, ben çıkmadım çünkü. Ne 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 çizeceğiz?
Taç.
Taç. Yanlış anladım değil mi?
Kraliçe tacı mı yoksa normal taç mı?
Böyle.
Bence kraliçe tacı mı taksan?
Ben de öyle yapacağım. Nasıl yapalım?
Şöyle şeyler yap üzerine.
Yapacağım.
Şimdi ee, ne renk yapalım? Elmas renginde. Arkadaşlar konuşamıyorum. Anne sen konuş.
Saç.
Sence benzedi mi prenses saçına?
Bak şöyle yapabilirsin Defne. Şöyle şöyle.
Ay çok güzel.
Hadi öyle şeyler çıkart. Şöyle Defne, şunlardan bak.
Ay çok güzel.
Bakmıyorsun.
Baktım.
Bakmıyorsun.
Baktım.
Hı. Hı. Uzat uzat. Öbür tarafına tamamla. Öbür tarafına,
Orayı takan. Hayır tamamlamayalım. O, ora olmaz. Ne, buraya da mı yapalım?
öbür tarafına bak, şu tarafına.
Şu tarafına mı?
Öbür tarafına.
Şu tarafına mı?
Aha.
Oldu mu sence güzel? Ha?
Yapabilirsin işte şöyle Defne.
Yaptım bence. Kalp yapak mı?
Kalbi niye yapacağız?
Sıra dağıldı.
Bak en basit şuymuş.
Allah'ım umarım. Ay, tüm sanatın da için bir bana bir saniye. İnşallah güzel çizmişimdir. Artık rakiplerinin ne çizdiğini göreceksin. Bu ne ya?
O ne ya?
Bu ne? Ben görsem üzüm sanırım.
Onu bilemiyorum. Bak bu güzel yapmış.
Evet. Bu ne ama şu şeyler?
Saç herhalde.
Bence benimki de güzel olma oldu ya. Değil mi?
Bu ne?
Bu ne?
Kek herhalde.
Kek. <laughs> Kek yazmıştım ben. Aa, aa, aa.
Hmm, bu onunki peri bacalarına benzemiş.
Mm-mm.
Aa, o güzel güzel yapmış.
Bence kötü. Aa, çok güzel.
O ne?
Ama kule görsem sana kulek sanırım yani. Bu ne ya?
Neyse senden ne var?
<laughs> Peri bacaları gibi.
Neyse bu şeyde de gitmedin Defne.
Nerede de?
Elde de gitmedin.
Bu ne ya? Silmiş en sonunda. Silmeye çalışmış ama silememiş. Arkadaşlar.
Ama hepsi bir yetenek biliyorsun.
Evet. Hepsi bir yetenek. Aa bunlar. Bu niye silmiş yani? Silmeseymiş daha güzel olacakmış. Mesela.
Bu
Şimdi en kötü çizim. En kötü çizim bu mu? Bu mu? Hangisi?
bence şu kek ya. Üçüncü olan.
Şu bu mu?
Ha.
Bence de bu ya.
Hadi. Kek gidecek. Şimdi en iyi çizim, en iyi çizim hangisi? Hangisi?
Bence o yani.
Bu, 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 bu.
Ha, doğru.
Bu, bu. Defne.
Aa, inanmıyorum ama bizimki gene iyiydi yani.
Evet, bir dakika. Bizimki iyiydi bu arada. Değil mi arkadaşlar? Bir daha girek mi?
Yok.
Videomuzu bitirek mi?
Bence videomuzu bitirelim. Sonra gene oynarız Defne.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek kutusu yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama ben, ben şeyle yaptılar.
<laughs> Emin misin bak?
Eminim.